Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız böyle en efsane videolardan en kısa sürede haberdar alabilirsiniz diyorum. Ee, arkadaşlar gündeki video efsane gidiyoruz diyorum. O yüzden güzel bir like patlaması bekliyorum ve böyle iki video, günde iki video gidelim mi yorumlarda belirtin diyorum. Bir de arkadaşlar canlı yayınlarımızda gelsin mi? Atıyorum günde iki video atamadığım zamanlarda bir tane video bir tane canlı yayın gelebilir. O yüzden canlı yayınlarda gelsin mi diyorum. Halil'in kanalı da açıklamalarda var arkadaşlar. Halil'in kanalına da abone olabilirsiniz. Çekilişe katılmak için zaten abone olmanız şart arkadaşlar Halil'in kanalına. Ee, benim kanalıma da abone olmanız şart arkadaşlar. Abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Halil'in kanalında sadece abone olmanız şart. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız size, size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. İki kanala da. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Inter'in e, top açılımı geldi bu hafta ve haftaya arkadaşlar Club Selection takımı olarak e, Real Madrid ve e, Atletico Madrid gelecek arkadaşlar. E, yani bunu da söyleyeyim, zaten max levellerinde kanalımızda bulabilirsiniz. E, birkaç saat önce atmıştım. Şimdi arkadaşlar ikonik kartlardan dört tane ikonik kart getirmiş Inter. E, şimdi inşallah ikonik kart buluruz diyorum. Biliyorsunuz kampanya nedeniyle üç tane bedava ücretsiz açtırıyor Konami. Şimdi arkadaşlar size bu top atımlarından hangi isimleri bulduğunuz yorumlarda yazın diyorum. Ee, bakalım ikonik kart bulan var mı? Yorumlarda belirtin ve İtalya'ya gitti. Zaten İtalya'ya gidecekti ve ilk toptan siyah topu bulduk. Ee, güzel oldu. otuz yedi numarayla Inter'in e, oyuncusunu bulduk. Şöyle bakıyoruz. Stoper oyuncusu geldi. seksen yedi overall'lı. Hoş geldin diyoruz ve bir ücretsiz toptan daha açıyoruz. Şöyle bayağı yoğunluk oldu arkadaşlar. Bir de saat on ikide açıldı. Normalde saat altıda açılan oyun on ikide açıldı. Yani altıya kadar bitiyordu. Ee, biraz şey oldu yani şey güncellemelerde biraz gecikme oldu diyebilirim. Bu arada arkadaşlar facecam'de kullanmıyorum. Yani facecam'lik videolar yapmıyorum. O yüzden facecam niye açmıyor diyorsanız bunu da söyleyeyim. Anlaş dedim tekrardan. Ee, Halil'in kanalında da dediğim gibi abone olun. Orada da en efsane FIFA videoları, P E S videoları gelecek diyorum ve tekrardan İtalya'ya gitti. Hadi lan bu sefer ikonik kartı ver. Siyah top ve ikonik kartı bulduk. on dokuz numara. Abi. Yani arkadaşlar Defansif orta saha oyuncusu. İkonik doksan overall ikonik kartı bulduk. Hem de ücretsiz toptan ikide iki gidiyoruz. Şöyle oyuncu ayrıntılarına bakmadan geçemeyeceğim ya. Ee, arkadaşlar böyle canlı yayınlarda top açılımları da olabilir. Lütfen yorumlarda belirtin diyorum. Böyle efsane canlı yayınlar falan gelsin. Hatta pazartesi günü söz vermeyeyim ama e, Kulüp Selection takımlarından bir güzel canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ayak çalma ve dönüş, kafa, anında şut, tek pas, dengeli pas, dış plaseci, adam markajı, top kesme, kaptanlık, mücadele ruhu gibi özellikleri var. Oy, efsane oldu be. Tekrardan hoş geldin be diyorum. doksan overall'lı kral, hoş geldin takımımıza. Şöyle bir top açılımı daha yapacağım abi. İkonik kartı bulduk. Güzel oldu valla. Ee, hem de ikinci toptan bulduk. Şöyle abi çok yoğun. Şu an PES var ya. Şu ikide iki siyah gidiyoruz bir de. Şöyle hadi ya. İnternetimiz çekiyor ama PES yoğun ve şöyle üçüncü ücretsiz topu da açtık. Bakalım bundan hangi oyuncuyu bulacağız abi. Güzel gidiyor şu ana kadar, iyi gidiyoruz yani. Aga abi bağımsız oyuncuya gitti. Bakalım bağımsız oyuncudan ne bulacağız. Gümüş top bulduk. Olsun. Yine iyidir diyorum. Ee, şöyle hemen geçelim. Güzel bir like patlaması istiyorum arkadaşlar bu videoya. Var ya, coştuk ya. Şimdi arkadaşlar yüz MyClub paramızı vererek açalım. Ee, şöyle yüz MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim abi. Bakalım hangisini bulacağız bu toptan. Ee, bu top açılımından. Aga abi nereye gittin? Rusya'ya gitti herhalde. Ee, sarı top bulduk. sekiz numara. İyi oldu. Yani gümüş top bulmaktansa sarı top da yine idare eder diyorum. Ve şöyle seksen bir overall'lı ofansif orta saha oyuncusunu bulduk. Hoş geldin kral diyorum. Bu ne abi ya? Bu kadar da yoğun olunmaz ki millet. Ama yani ben PES oyuncularına bir şey diyemem abi. Saat on ikiye kadar zaten millet evde. Ee, PES'i bekliyordu. PES on ikide açınca millet hücum etti. Yani altıda açılmış olsaydı altıdan on ikiye kadar millet parça parça giriyordu. Tabi yine ilk açıldığında yine bir yoğunluk oluyor ama bu kadar değildi. Ee, on ikiye kadar hafifleniyordu en azından. Ve bir siyah top daha abi. dokuz numara Inter'in oyuncusu yine. Lukaku geldi büyük ihtimalle.
Abi ne yapıyoruz bu videoda ya? Aynen seksen altı overall'lı Lukaku'yu bulduk. Şöyle bir top açılımı daha yapacağım. Bayağı şanslı günümüzdeyiz. Bugün üç tane siyah top bulduk. İkisi normal siyah top. Birisi stoper oyuncusuydu herhalde. Hatırla, yani hatırladığım kadarıyla. Ee, abi Nijerya mı burası? Arjantin mi? Arjantin değil. Büyük ihtimalle Nijerya. Ya belki farklı ülkede olabilir. Bir tane de efsane bulduk. İkonik kart yani. Güzel oldu. Yani şu an on numara gidiyoruz. Ee, şöyle geçelim tekrardan. Ee, üç tane daha top açılımı yapacağız arkadaşlar. Abi bu ne ya? Şöyle ödedim abi yüz MyClub parasını, anlaş dedim. Bakalım hangisini bulacağız bu top açılımından. Ee, şöyle aga abi bağımsız oyuncuya gitti. Bağımsız oyunculardan siyah top var mı bilemiyorum arkadaşlar. Tam olarak toplara bakmadım. Yani Bayern Münih'in oyuncuları falan var mı bilemiyorum. Ee, büyük ihtimalle yoktur zaten ya. Bağımsız oyuncuya gidip de siyah top bu Bayern Münih'in takımında var yani. Başka da Bayer Leverkusen'de de seksen üç overall'dı. Bir tane oyuncu bulduk şimdi. Şöyle hemen iki tane top açılma hakkımız kaldı ve ikisini de açalım. Yani toplamda dokuz yüz MyClub parası top açılımı yaptık arkadaşlar. Ücretsizleri de sayarsak. Arkadaşlar biliyorsunuz Halil ile beraber challenge videoları yapıyoruz. Ee, mesela ne challenge'ı diyelim. En sonki yaptığımız challenge, challenge'dan bahsedelim. Ee, Club Selection takımlarından arkadaşlar en yüksek overall'ı bulan ee, bir tane oyuncusunu siliyordu. Ben Oliver Kahn'ımı silecektim. Halil de Maradona'sını silecekti. Ee, o videoda arkadaşlar ben kaybettim ve Oliver Kahn'ımı sildim. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz hatta. Şimdi arkadaşlar yeni bir challenge yapacağım. Siz de bu challenge'ları beğendiniz. Ee, zaten yorumda da izlenmede de like'da da çok çok e, beğendiğinizin farkına vardım arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Cansınız, kralsınız diyorum. Ee, şimdi yeni bir challenge yapacağım. Bu P E S'te yani çok Ee, biraz kafa yoruyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir challenge buldum. Arkadaşlar iki tane sıfırdan bir hesap oluşturacağız. O hesapta en yüksek e, top açın MyClub parası falan kasacağız. Para falan yatıracağız falan. Ee, güzel bir bin MyClub parasıyla oyuna başlayacağız ikimiz de iki tane farklı hesaplarla. Yani biraz şeyini vereyim arkadaşlar, tüyosunu. Ee, Arkadaşlar işte ondan sonra bir iki tane yani iki bin MyClub parasıyla falan başlamayı düşünüyoruz bu yeni challenge'a. Ee, iki tane farklı farklı hesaplarla falan ayrıyetten. Ee, sonra arkadaşlar top açılımları yapacağız. Bu top açılımlarında takımı e, ta teknik direktörlerle beraber en yüksek teknik direktörü falan alan, e, takımı en yüksek reytinge tamamlayan kazanacak arkadaşlar. Böyle bir challenge yapalım mı? Top açılımları bol bol olacak tabii. Yani yirmi tane falan top açılımı olur. Yani böyle bir challenge, yani en basitinden diyoruz. Gümüş top falan saymıyoruz bile. Ee, Böyle challenge'lar yapmayı düşünüyoruz. Eğer gelsin diyorsanız yorumlarda tekrardan belirtin. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha hani biraz bir bölümü kesildi. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız abi.